Eskiler bu acayip dünyaya Kapadokya derlermiş. Koca dağlar aşınıp ufalanma halindedir Erciyes'in çevresinde. Sönmüş bir yıldızda gibiyiz burada. Soğuk sıcak bozkır rüzgarları kemirir bu volkan taşlarını. İncin yoktur burada dersiniz ama var. İnsanlar oturmuş, hala da oturuyor bu yıkıldıkça yapılan garip sığınaklarda. Öteden beriden ürkek yaratıklar görünür. Ama sanıldığı kadar çetin olmayabilir bu oyuklarda yaşamak. İnsanoğlu bu taşı gönlünce yontar, rahat yumuşak sığınaklar yapabilir kendine. Hele kendini Tanrı'ya verenler mutlu bile olmuşlardır belki. İlk Hristiyanlar alınmaz kaleler, manastırlar kurmuş burada. Kilise büyüklerinin yaşayıp erdikleri yüzlerce oyma yapı duruyor hala. Şimdikiler bilmez olmuş o eski günleri. Süleyman Ağa bile iyi bilmiyor bu kiliseleri donatan renklerin nasıl yapıldığını. Oysa bir inanç serüveni yaşanmış burada. Bir masal ülkesinde dev konaklarındayız. Battal Gazi de geçmiş olsa gerek buralardan. Eskiden güvercinler çok daha bolmuş. 10-15 katlı yuvalardan çıkan güvercinler güneşi kaparlarmış neredeyse. Bu esrarlı dünya senin için bir oyun yeri değil mi delikanlı? Umurunda değil vaktiyle keşişlerin doldurduğu çileler, Meryem görüntüleri, alacakaranlık dehlizler.
Seni ürpertmiyor artık ruhül kudüs kuşları, esrarlı ışık gölge oyunları, güneş sembolleri. Ama sen haklısın delikanlı. Kutsal güvercinlerin asıl mucizesi toprağı bereketlendiren gübreleridir. Bir zamanlar burada oturan din adamlarının bile her şeyden önce yaşamaları gerekti. İslamlık bu hayatı pek değiştirmemişti. Burada oturanlar her zaman kovuklarından çıkıp arılar gibi yiyecek toplamaya gitmişler. Keşişler bile tek başına yaşayamamıştır burada. Zengin fakir herkesin birbirine sokulması gerek. Topluluklar bugün harmanda, yarın başka bir işte birleşir, aynı amacın çevresinde dolanmak zorundalar. Buğdaydan ekmek çıkarma toplumların en eski yasası. Her çeşidi mutluluk getirir ekmek yapmanın. Hamuru birçok insanlar birçok günler için yoğurur. Ekmek kaygısında eller birleşir.
Fatma abim ne yedirdin sen ırgatlara bu? Çorba pişirdim, pirinç çorbası. Patlıcan pişirdim. Kaz ocağında mı yoksa gezme ocakta mı? Yok, gezme ocakta.
Kilimlerde de öyle.
Yarın ne pişirsen? Yarın de var. Hamur pişirdik, poğaça pişirdik. Biraz da üstüne baklava yap.
Kemeri boldur buraların, ahırları bile kemerli. Ama Yaşar hiç şaşmıyor bu ustalıklara. Her gün gördüğü şeyler, Göreme çevresinde durmadan taş yontulur, yapı kurulur.
Kaldır taşları.
Kaldırdım.
Arap 5.
5. 5,5 yapacağım az daha. Tamam.
Ha. Şu aralar.
Beşer buçuk.
Beşer buçuk.
Ama Süleyman Ağa pek meraklıdır bu işlere. Kemer kurmak için sopadan gayrı aleti olmasa bile.
Tamamı
Süleyman Ağa'nın sanatında gösterdiği titizlik ve sevgi, kökü çok eskilere giden atalardan kalma bir yapı ustalığının devamıdır.
13. 13. 10.
Tevekkeli değil Sinan buralardan gitmiş İstanbul'a. Sinan üstüne hikayeler anlatırlar burada. Üç yumurta üst üste nasıl durur bilin bakalım.
Mimar Sinan şehitlerine izin vermek için izin istemişler. Bu izini onlar imtihana tabi etmiş. İmtihanda ortaya dikmiş. Şehitleri bunu olmayıp becerememiş. Beceremedikleri için kendisi bizzat yapmış, sizin daha kafanız çalışmıyor.
Ta Venedik'e, Fransa'ya, saraylara kadar aktarılan motifler burada fakir köylü evlerinde bile görülür. Halk bu yaşayan motiflerin adlarını, sanlarını bilir.
Arap 5.
5. 5,5 yapacağım az daha. Tamam.
Ha. Şu aralar
Beşer buçuk.
beşer buçuk.
Tamam. Orta daireyi ölç.
5.
5.
Tamamı 10.
10. Büyük daireyi tamamına.
Yarım atı yapacağım. Kim yapar?
10.
10. 10. 10.
10.
Burada aynı. 10.
10.
10.
Tamam. Tamam.
Evet ama hayat da sanat da değişmemiş, yüzyıllarca kapanıp kalmış bu köşede. Eskiden Hristiyanlık, Müslümanlık burada yaşayanların dertlerini avuturmuş belki. Ama müezzinin sesi ilkel inançları önleyemiyor.
Yeni hekimlerin, mühendislerin, gazetenin giremediği bazı yerlerde, bu periler ülkesinde kasketli üfürükçüler meydanı boş buluyor. İnsanlar her yerde olduğu gibi burada da tılsımlardan, nazarlıklardan, tütsülerden, büyülerden kurtulamıyor kolay kolay. Akşamları pilli radyo ve çay köylüleri bir araya getirince, alaturka şarkılar yürekleri açmıyor gerçekten. Ama 20 yaşındaki gençler bu durgun hayata razı olamıyorlar artık. Yaşar'la arkadaşlarının bekledikleri mucize, bilimin, tekniğin mucizeleridir. Cennetin ancak kendi emekleriyle yaratılacağını biliyorlar. Tabiat güzellikleri niye yarar hayat çemberler içinde bunaldıkça? Orta Anadolu'nun yaz aylarında kuşlar bile kıpırdamaz olur. Ama gençlerin dayanamadığı bu değil. Türlü yasaklar bunaltıyor onları. Yaşarlar ceketlerini bile çıkaramazlar büyüklerinin yanında. Kadınlar hayatın dışında kendi aralarında yaşıyorlar. Aile içinde bile kaç göç var bazı yerde.
Haklısın delikanlı. Pazar günlerin hiç de iç açıcı değil. Gerçi erkek arkadaşlarınla kırda eğlenebilir, yer içersin. Ama olsa olsa uzaktan seyredebilirsin Ayşe kızın gülüp oynadığını.
Ekerler nari, ekerler nari, yar için satarlar ayvayı.
Bu çevreden sıyrılmanın çarelerini aramanda şaşılacak bir şey yok. Hele böylesine bir evlenmekten kurtulmak istersin elbet. Yüzünü doğru dürüst görmediğin, anlaşıp sevişmediğin bir kızla evlendirecekler seni. Böyle bir düğün değil senin istediğin. Çaresi ne bu işin? Belki çekip gitmek, kaçmak buradan, aileden kopmak. Bir gün kamyona binip bir daha dönmemek üzere ayrılmak memleketinden. Ama güzel yer burası. Taşları bir alem. Bağları bahçeleri daha güzel de olabilir kalıp gönlünce çalışabilsen. Nerede var böyle memleket? Üstelik para yok cebinde. Büyük şehirde iş bulmak, ev kurmak kolay değil. Yaşar oğlum, korkarım bir Sinan olamayacaksın rüyalarına giren İstanbul'da.
Bu işin bir çaresi de köyde kalmak. Ama o zaman çevrenle savaşmayı göze alacaksın. Artık keşişler gibi yaşanamaz burada. Sıkıntılarından Tanrı kurtaramaz seni. Taştan ekmeğini çıkarmakla kalmayacaksın, dünyaya buradan da açılmanın yollarını bulacaksın. Çünkü yalnız insan yok artık dünyada. Burada buna inanmak ne kadar zor da olsa.